Selamun aleyküm. Merhaba herkese. Mak seksen yedi kanalındayız. Hazır daha şimdi daha şimdi daha yeni bir yorum geldi YouTube'da. Ee, neyi nereden aldım videosu çekmiştim. Orada arkadaşım biri benim Hatsan'ı görmüş. Ben de alacağım, bana biraz bahseder misin kendisinden dedi. Benim ilk tüfeğim arkadaşlar e, marin kaplama Hatsan M P T S diye geçer. Escort, e, bilginiz olsun. Hatsan Escort şurada yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi şurada Escort M P T S modeli diye geçiyor. Magnum. E, Hatsan İzmir'de fabrikası bildiğim kadarıyla. Şu ana kadar başıma hiçbir sıkıntı gelmedi. Hiçbir kere bile tutukluluk yapmadı. Ee, bir de ne hikmetse bu acayip bir şey ya. Ben bu tüfekle atıyorum atıyorum atıyorum. İçi, bu arada tüfeğin boş, kontrol edeyim. Abi içi hep tertemiz kalıyor. Yani şu mekanizmanın kaplamasından dolayı mı? Marin kaplama bilmiyorum. Hep tertemiz kalıyor. Yani açık konuşacağım. üç sene oldu herhalde. Hiçbir kere bile, belki bir kere temizlemişimdir. Hatırlamıyorum yani. Temizlediğimi hatırlamıyorum. Nedense tertemiz kalıyor. Namlunun içine falan bakıyorum. Çok temiz. Neden bilmiyorum. Hiç kirlenmiyor. Bir kere temizledim anladığım kadarıyla. Hatırla, yani hatırladığım kadarıyla bir kere temizledim. Tüfek e, arkadaşlar yedi artı bir. Bendeki yüz altı santim boyunda yedi artı bir. E, C tutuşları falan rahat yapabilirsiniz. E, atışta yani şurada hareketi yaptıktan sonra şu parmak kavramayı rahat yapabilirsiniz. Neden? Çünkü abi bir kere namlu koruması var. Namlu giydirmesi var. Benim sarsılmaz M iki yüzde yok mesela bu. Ee, bence önemli bir özellik. Çok fazla ağırlık katmıyor. Bence yapılması lazım. Benim sarsılmaz M iki yüz dörtte sabit dipçik. Bunda mesela tabanca kabzesi var. Teleskopik dipçik var. Üstte Picatinny rayı var. Ee, el kundan da burada Picatinny rayı var. Yani doldurabilirsiniz. Modifiye çok açık bir tüfek ama tek dezavantajı bunun işte üç buçuk kilo falan bu. Neden ağır?
Hem yedi artı bir olması buna biraz ağırlık katıyor, hem de dolu olması biraz ağırlık katıyor. Sağlam malzemeden yapmışlar. Güzel, benim hoşuma gidiyor. Marin kaplama olmasının e, tercih etmemin sebebi de hem biraz böyle rengi değişik, fantastik. Hem de kaplama olan tüfekler genelde daha geç e, bakıma ihtiyaç duyarlar. Daha geç paslanır, daha geç korozyona uğrar. On, ondan sebep e, ben böyle marin kaplama istemiştim. Yalnız bunun işte e, pompayı açtığınız zaman şuradan e, besleme yeri kapanıyor. Dolayısıyla tactical olduğu için tüfeğiniz buradan fişek yerinden benim videolarım var. Buradan hızlı beslemeler yapabilirsiniz. Ve şu pompa olayı çok güzel. Yani çok yumuşak, aşırı yumuşak bir rahat. Yani böyle bu arada mesela şu şekilde beslemeler falan yapıyorum ben. Şırank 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 böyle çok rahat bir şekilde giriyor fişekler. Bilginiz olsun. Eğer bunu alacak olan arkadaşlar varsa yani artıları bunlar. Tek eksisini söylüyorum. Ağır olması ve e, ben şu olaya biraz dikkat ediyorum. Yani burada tetik düşebiliyor, yani tam kapanmadan bak. Tetik düşebiliyor. Ama zaten profesyonel bir kullanıcıysanız veya tüfek kullanmayı seviyorsanız biraz da eliniz artık alıştıktan sonra o hatayı zaten yapmazsınız. Yani şurada adam tetik düşüreceğini zannetmiyorum. Yani, yani zannetmiyorum yarıda tetik düşüreceğini ama her ihtimale karşı benim aradığım bir özellik, sevdiğim bir özellik ama hiç başıma öyle bir şey gelmedi. Kabze çok iyi bir kere. Şurada çıkıntısı var. Biliyorsunuz böyle kabzeleri normalde altına magwell falan bilmem. Bende R S S bir var. Onlar için böyle şu çıkıntıyı özel dışarıdan, yurt dışından falan getirtiyorsun. Şu özelliği var. Sentetik e, olması güzel. Şurada bir düğmesi var. Veya switch var diyeyim. Atmaktan vazgeçtiğiniz fişeği buraya basarak dışarı atıp alttaki fişeği sürebilirsiniz. Yani şuraya basarak. Atmaktan vazgeçtim. Bastım buna. Veya komple boşaltmak istiyorsun. Bastım buna. Bütün hepsini bu, bu şekilde boşaltabiliyorsun. Emniyet tertibatı şurada. Hemen şeyde. Güzel mi? Benim mesela şuradan biraz zor yetişiyor. Ama mesela şu açayım desem şöyle yapmam lazım. Omuzumdan çekmem lazım. Kapama açma pozisyonunda ama çok böyle bir büyük bir et, şey değil, handikap değil. Elzem bir şey değil. Ee, onun dışında ne e, söylenilebilir başka tüfeğin? Ya klasik pompalı. Hiç yarı yolda bırakacağını da zannetmiyorum. Ee, bunun bir de beş artı biri var. O da e, bunun namlu boyu işte şey elli bir santim. beş artı birinde kırk altı santim falan. Kutu açılımında fener geliyor. Bir tane optik geliyor ama çok berbat, yani bilmiyorum, ben berbat buldum. Zaten camı bir iki atışta çatladı camı. Optik yani kendinde değildi en son. Attım onu. Ee, boşa kalabalık. Yani başka neyinden bahsedebilirim? Ya beni hiç yarı yolda bırakmadı. Tip olarak da güzel. Ee, fena değil. Burada ayarlı gezi var.
Ayarlanabilir gez. Ben bunları çok kullanmıyorum. Çünkü ben genelde taktikal olarak hani beş, on, on beş, yirmi metrelerde çok ihtiyaç duymuyorum. Ama yüz metreye yakın mesafelerde belki ihtiyaç duyabilirsiniz. Çünkü av için daha çok böyle ince ayar gerekiyor falan. Biz taktik olarak atış yaptığımız için bunlara çok fazla ihtiyaç duymuyoruz. El kundağını falan modifiye bilmiyorum. Hani açık diye düşünüyorum. Değiştirebilirsiniz. Gerçi modifiyeye açık tüfek demiştim zaten en başta. Biraz size bağlı ne yapmak istediğiniz. Her şey yapılabilir. Pardon. Fener takılabilir. Red Dot takılabilir. Gerçi çok önermiyorum. Ee, yani Picatinny rayı var. Ne istiyorsanız takın. Belki tutma aparatı falan takabilirsiniz. Ama güzel bir tüfek. E, dezavantajı çok fazla yok. Sadece ağırlığı. O kadar. Zaten e, pompalı tüfeklerde şey yok. Ha bir de şey veriyorlar yanında. E, bunun içi, içinde bir de şey e, namlu freni çıkıyor. O biraz daha böyle büyük delikli. Onu da getireyim ya onları. Şimdi buna bazıları namlu freni diyor. Bazıları alev gizleyen diyor falan, değişik. Şöyle göstereyim. Bu normal kapak, namlu koruma kapağı diyorum ben buna. Çünkü yere falan ön burnunu yere dayadığınız zaman mesela taş falan girmesin, bilmem ne olmasın. Şu şekilde bunu takıyorsunuz. Yanında bu geliyor. Bu da değişik böyle bir hava katıyor buna ya. Büyük büyük ama yani bir baksana, değişik bir hava kattı. Ha? Bence. Güzel oldu ya. Ya ben seviyorum bunu ya. Şimdi ayarlayayım kendime göre de. Birazcık şey yukarıda tabii. Bu ayarla aşağı alıyorsunuz. Ben bunu biraz yukarıda yapmışım. Güzel ya. Tercih edilebilir. Ee, başka sormak istediğiniz bir şey varsa bununla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Güzel ya. yüz altı santim toplam uzunluğu. üç buçuk kilo. yedi artı bir. Şöyle bir tüfek.
Abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar gelecek. İlk defa tüfek alacak olanlarla alakalı bir video çekmek istiyorum. Onu da yapacağım. Ee, bilginiz olsun. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, yorum yapın. Bir şeyler yazın. Güzel videolar çıkartalım karşılıklı. Ee, herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.